Kalkışma. Ben işe biraz olumlu yönden başlamak istiyorum önce. Bence bu söz bir vizyon çağrıştırıyor bana. Boyundan büyük işe kalkışmak. Bir cesareti çağrıştırıyor bana. Bir şeyi yapma merakını bana hatırlatıyor. Ve belki de bazen birisi, bu çocuğumuz olabilir, o şeyi bilmiyordur ve o işi yapmak için harekete geçiyordur. Boyundan büyük işe kalkışma aslında belki küçümseyen, bizim beceriksiz olduğumuzu, o işin üstesinden gelebilecek durumda olmadığımızı bize düşündüren bir şey. Ben şöyle söylemeyi önerebilirim. Çocuk bir şey yapmak istiyor. Bunu yapmak için hazır mısın? Güzel. Bana hangi hazırlıklar yaptığını söyler misin? Bunu yapmak için neleri becermiş olmak lazım? Bu önemli. Yani çocuğun o şeyi yapmak için aklından geçenleri, bunu yapmak için hazır bulunuşluğunun ne olduğunu kendisinin fark etmiş olması önemli. Bir gün anaokulunda çocuklarla konuşuyorduk. Dedim ki onlara, araba kullanmak için ne gerekir? Araba nasıl harekete geçer? Şimdi siz düşünürsünüz bu sorunun cevabını. Bir sürü şey aklınızdan geçiyordur. <laughs> Çocuklardan birisi bana dedi ki, ayaklarımızın o pedala yetişmesi gerekir Belma öğretmenim dedi. <laughs> Evet, araba kullanmak için tek şey, o arabayı harekete geçirmek için yaşı, arabanın özellikleri, ehliyeti, hiçbir şey önemli değil. Çocuğun gözünden ayaklarımızın pedala yetişmesi dedi. Bir başka hikayeyi daha size anlatmak istiyorum. Yine anaokulundaydık. 3 tane erkek öğrencim bir gün Hollanda'ya göç etmeye karar verdiler. Okuldaki her şeylerini topladılar. Diş fırçaları dahil. O zaman Hacettepe Üniversitesi Anaokulu'nda çalışıyordum ve çocukların kirli torbaları vardı, yedek torbaları, her şeylerini topladılar. Biz Hollanda'ya gidiyoruz dediler bana. Ben onlara dedim ki tamam, peki yolu biliyor musunuz? Ve durdular ve bir dünya küresi vardı. Hollanda nerede biliyor musunuz dedim. Hollanda'nın yerini gösterdim. Biz buradayız dedim. Hollanda burada. Epey bir yol var. Nasıl gideceğinizi biliyor musunuz? Bilmiyoruz ama önce dedim bence bu gideceğiniz bir yolu öğrenin. Sonra gidersiniz. Tamam dediler bana. Yani onlar bir hayal kurmuşlar. Neden Hollanda'ya gidiyorlar onu bilmiyorum. Ama konuşmalar sırasında anlaşıldı ki çocuklar orada bir şeyi merak ediyorlar. Görmek istedikleri bir yer var. 3 arkadaş gidecekler. Ve ben onlara hayır gidemezsiniz demedim. Yolu biliyor musunuz?
Yolu biliyorsanız gidebilirsiniz. Tam 5 yaşlarındalardı. Şimdi kocaman insanlar oldular. Çok önemli işleri çok büyük ciddiyetle yapıyorlar. Çocukların hayallerinin ortağı olmak lazım. Ve ayakları yere basmıyor diye düşünmemek lazım. Boylarından büyük şey kalkışıyorlar diye de düşünmemek lazım. Zaten boyumuz ne ki? Şu kadar. Aşsın çocukların boyları ki vizyonları, geleceğe açılan kapıları o hayalleri kadar uçsuz bucaksız olsun. Lütfen çocukların önünden çekilelim. Onlar gitsinler, biz de onların yanında, bazen arkasında, bazen önlerinde olalım. Hoşça kalın, yolunuz açık olsun.